Boss öfkelendi. Kaç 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 kaç. Boss öfkelendi. Ben öleceğim, ben öleceğim, ben öleceğim, ben öleceğim. Kankaş! Kankaş! Ben öldüm arkadaşlar. Ben öldüm. Anam yok bunda. Bunların ikisi yok, gördünüz mü arkadaşlar? Ay. Çok kötü oldu ya. Çıkış. Şöyle arkadaşlar. Ay dur, kamerayı kapatıyorum. Kapatıyor. Kamerayı kapatıyordu.
Be cool. Be cool.
Arkadaşlar şu an videoya başladık ya. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı, başlatmayı unutmayın. Like basmayı unutmayın. 10K abone olmuşuzdur ama bilmiyorum. Olmadık galiba. Sizin için bunu çekiyorum. Şu an abone de abone olun kanalıma. Videoyu like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Siz ne isterseniz onu çekerim. Arkadaşlar. Maç bitti. Arkadaşlar şu an bakın.
I feel like the queen
Çok güzel bir karakter. Şöyle arkadaşlar.
Let's see what's buzzing.
Bakın. Oh. Şöyle bakın. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Videoyu like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Siz ne isterseniz onu çekerim. Biz de şu an abone olmayı unutmayın. Sizin için bu videoyu çektim. 10K abone oluruz diye. Hadi bakalım videomuza. Dönüyorum. Hadi bakalım. Bay bay. Bay bay. Bay bay.